Köklerim vardı bu dünyada. Yeşerdi, uzadı sevdiklerime dek. Çiçekler açtı duygularımda. İtinayla bakılmadı toprağına. Kurumaya yüz tuttu sararan, solan yapraklar. Duygularının ölüşünü izledi. Kendi kıyametiydi gördüğü. Yalnız ben mi diye düşündü. Gördüğü, duyduğu, hissettiği. Diğer insanlar da ölüyordu. Nefes alırken kendi kıyametini yaşıyordu. Oysa köklerimiz hala toprakta sağlamdı. Güneşi keşfetmeye bakardı. Boy verir, uzardı mavi göklere. Gece, ayı ve yıldızı hediye ederdi. Rüya da gerekliydi geceye yayılan. Hayallerle süslü zamanlar. Yeniden benliğini keşfetme zamanı. Yeniden yeşerme, yeniden doğuş. Bir hediye istiyorsan duygularınla barışık ol. Kendi pencerenden bak dünyaya. Ufkunu geniş tut, gün batımı güzel görünsün. En güzel hediye, en güzel hediye kendine sensin. Anla işte, anla.